Salçalı sosu yemeğimin üstüne gezdiriyorum. Ve son olarak tepsimin üzerine şöyle birkaç tane sivri biber ve biraz da domates yerleştiriyorum. Evet, sini kebabımız artık fırına gitmek için hazır. Evet, yemeğimiz fırından çıktı. Şu an mutfaktaki kokuyu size tarif edemem. Müthiş ötesi. Şimdi hemen müsaadenizle yemeğimin tadına bakacağım. Şahane. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram sayfamıza ve YouTube kanalımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet.